Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz 28 Ekim 2022 Cuma'yı işaret ediyor. Evden yaptığım manşetler programının 694.sünü yapıyoruz. İzmir'deki evimden yaptığım yayının 249.sü ve canlı yayında karşınızdayım. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz demenin üzerinden bugün itibariyle 99 yıl geçti. 28 Ekim Cuma bugün ama 28 Ekim 1923'te Perşembe akşamı o meşhur sofrasında Gazi Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlarına şunu söylüyor. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dediğinin üzerinden bugün itibariyle 99 yıl geçti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının kurup bize emanet ettiği ve sonsuza dek yaşayacak olan demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yarın 99. yıl dönümünü kutlayacağız. Atatürk 29 Ekim 1923'te efendiler, yani 28 Ekim 1923'te efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyerek süreci başlatmıştı. 16 Ocak 1923'te İzmit'te ilk ve son basın toplantısında gazetecilere memleketin yönetiminin Cumhuriyet olacağını ilk olarak açıklamıştı. Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti öncülüğünde bu anlamlı tarihi basın onur günü olarak kutluyoruz ve kutlamaya da devam edeceğiz. Evet, yok edilmek istenilen bir ulusun küllerinden yeniden varoluşunun temellerini ifade eden Cumhuriyet Bayramı olmaktan da öte Türk milletinin dünya tarih sahnesinde yaşadığı en kutsal gündür 29 Ekimler. Anlayabilene, sahip çıkabilene, sürdürmek için varlığını ortaya koyabilme ülküsünü yüreğinde yaşatabilene ve varlığını Türk varlığına armağan edebilenlere Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 99. yılını kutlu olsun diyoruz. 99. yılları nice şekilde kutlamayı arzu ve temenni ettiğimizde söylüyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarını, şehitlerimizi saygıyla anıyorum. İstiklalden istikbale ebediyen Cumhuriyet, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti diye avazım çıktığı kadar bağırıyorum ve söz veriyorum. Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti sonsuza dek yaşayacaktır diye de altını çiziyorum değerli izleyiciler. Bunun üzerine bir yudum çay içelim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk imzalı Eskişehir'deki bacanağımın hediye ettiği bardakta.
Ve devam ediyoruz değerli izleyiciler. Bugün, yarın bu anlamlı günün kutlamaları, bayramdan öte olan bugünün kutlamaları, özgürlüğün, çağdaşlığın, yüzümüzü her zaman dik tutabilmenin, bir ulusun küllerinden yeniden doğup bağımsız yaşama arzusunun net bir şekilde ortaya koyduğu bir günün taçlandığı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 99. yılını kutlayacağız. Kutlamaya da devam edeceğiz. O Cumhuriyetle, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le kavgası olanlara, ona karşı 2022 Türkiye'sinde bile sözlerini ortaya çıkartarak kendilerine farklı bir boyut kazandırmaya çalışanlara inat, daha büyük coşkuyla, daha güzel etkinliklerle, daha iyi çalışmalarla kutladık. Bugün, daha önce, bugün de kutlayacağız, yarın da kutlayacağız. Amasya'da madende meydana gelen gürültü patlaması sonrasında 41 madencinin yaşamını yitirmesinin ardından Bartın Cumhuriyet Savcılığı'nın başlattığı soruşturmada dün bir karar çıktı. 25 kişi gözaltına alındı. Evet, böyle bir karar var. Ve bakalım Covid-19 durumuna, aşı tablosuna bakıyoruz. Yeni veri tablosu haftalık vaka açıklanmadı. 93.34 birinci dozun yapılma oranı, %85.66 ikinci dozun yapılma oranı. 152 milyon 461 bin 1142 aşı yapılmış bugüne kadar ülkemde. Bunun 57 milyon 935 bin 904'ü birinci doz, 53 milyon 170 bin 729'u ikinci doz, 28 milyon 214 bin 491 üçüncü doz olarak kayıtlara geçiyor. Dünyadaki verilere baktığımızda 628 milyon 989 bin 233 vaka sayısı var. 6 milyon 584 bin 5 kişi yaşamını yitirmiş bugüne kadar Covid-19 nedeniyle. Ülkelere verilen aşı sayısı vatandaşlara uygulansın diye 12 milyar 873 milyon 224 bin 144 rakamını veriyor Dünya Sağlık Örgütü verileri bize. Bunun 4 milyar 986 milyon 453 bin 863'ü uygulanmış vatandaşlara. Ekonomiye baktığımızda haftanın son iş gününde bakalım nasıl bir durumla karşı karşıyayız. 18 lira 60 kuruş dolar, 18 lira 58 kuruş euro, 995 lira altın gramı, 1636 lira çeyrek altın, 3278 lira yarım altın ve 6526 lira tam altın işlem görecek bu sabah itibariyle. Avrupa Kupalarında 4 temsilcimiz dün akşam müsabakalarını oynadı. 5. maçlarda oynandı gruplarda. Fenerbahçe 3-0 geriye düştüğü maçta Kadıköy'de Rennes'la 3-3 berabere kalıp liderliğini sürdürdü. UEFA Avrupa Ligi H grubunda Kızıl Yıldız karşısında Trabzonspor 1-0 geriye düştü. 1-1'i yakaladı ama 2-1'lik skorla mağlup oldu. İddiasını son maça taşıdı. UEFA Konferans Ligi A grubunda çıkmayı garantileyen ama lider çıkmayı hedefleyen Medipol Başakşehir Fiorentina karşısında 2-1'lik skorla sahadan yenilgiyle ayrıldığını söyleyelim. UEFA Konferans Ligi 1-0 öne geçmişti Medipol Başakşehir, onu da vurgulayalım. UEFA Konferans Ligi G grubunda ise Demir Grup Sivasspor Sivas'ta CFR Cluj'u 3-0'lık skorla yenerek son maça taşıdığı iddiasını diye de vurgusunu yapalım. Spor Toto Süper Lig'de 12. hafta bu akşam oynanacak maçla başlayacak. Bu akşam saat 20'de VavaCars Fatih Karagümrük'le Galatasaray karşı karşıya gelecek. Maçı Bahattin Şimşek yönetecek. Cumartesi günü programında ise saat 14.30'da Arabam.com Konyaspor'la Kasımpaşa, Corendon Alanya ile Gaziantep FK saat 20'de karşı karşıya gelirken pazar günü programında ise saat 17'de Yukatel Kayseri Adana Demirspor. Yine saat 17'de Beşiktaş Ankara Ümraniye. Saat 20'de İstanbulspor Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Pazar günü ise saat 20'de iki karşılaşma var. Demir Grup Sivasspor Forward Antalyaspor ve Medipol Başakşehir Giresunspor karşı karşıya gelecek. Trabzonspor atlayıp bay geçirecek. Spor Toto 1. Lig'de 11. haftaya baktığımızda bu akşam saat 20'de Altınordu ile Yeni Malatya karşı karşıya gelecek. Cumartesi günü programında Pendik Spor Futbol Yılport Samsun'da karşı karşıya gelecek. Saat 13.30'da Beypili Çimento Bandırma Çaykur Rize, saat 16'da Sakaryaspor Altay, 19'da Göztepe Altaş Denizli'yle karşı karşıya gelirken Pazar günü programında saat 13.30'da Tuzla Spor Ankara Keçiören Gücü, 16'da Erzurum FK Eyüpspor, 19'da Diorex Boluspor'la Adanaspor karşı karşıya gelecek. Pazar günü tek maç var saat 20'de Gençler Birliği Manisa Futbol Kulübü arasında. Kocaelispor'a baktığımızda 12. hafta maçını oynayacak. Cumartesi günü oynanacak maçlara bakalım kırmızı grupta. Saat 13'te 1461 Trabzonspor FK ile Serik Belediyespor karşı karşıya gelirken pazar gününün programında ki tüm maçlar pazar günü oynayacak diğer maçlar saat 13'te Bitexen Van Futbol Kulübü Ankara Demirspor adı yine değişti. 13.30'da İskenderunspor GMG Kastamonu, 14'te Diyarbakırspor Etimesgut Belediye, saat 14'te Adıyaman FK Kırşehir Futbol Spor Kulübü, 14'te Pazarspor Bucaspor 1928, yine saat 14'te Kırklareli ile Teco Karacabey Belediyespor, saat 19'da Fethiye Spor Sarıyer maçları oynanırken yine saat 19'da Beynet İnşaat Balıkesir Spor Uşak Spor karşı karşıya gelecek. Kocaelispor ise pazar günü saat 14'te Zonguldak Kömür'le karşı karşıya gelecek deplasmanda. Lütfullah Aslan yönetecek maçı. Muhammed Yıldız, Burak Gültek yardımcılık yapacaklar. Dördüncü hakem ise Nebi İzci. Ziya Fidan Gözlemci, Hakan Bebek'le İlhan Yıldırım temsilci olarak görev yapacak bu karşılaşmada Kocaelispor'a bakalım ne yapacak. 3. Lig 1. grupta 9. haftada Cumartesi günü Belediye Derece Spor kendi sahasında Yeni Mersin İdman Yurdu futbol takımıyla karşı karşıya gelecek. Saat 14'te başlayacak maçı Gamze Durmuş Bakkan yönetecek değerli izleyiciler. 3. Lig 2. grupta 9. hafta maçında pazar günü Darıca Gençler Birliği Yardımcıoğlu Sigorta Kahramanmaraş Spor'la karşı karşıya gelecek. Maçın hakemi Şahin Berker bu maçta pazar günü saat 14'te başlayacak. Evet, böylesi bir giriş ve böylesi bir değerlendirme sonrasında bakalım bugünkü gazetelerde neler var değerli izleyiciler. Birinci sayfalar nasıl şekillenmiş? Nasıl bir birinci sayfa yapılmış? Nasıl bir okuyucusuyla buluşma var gazetelerde? Önce şunu söyleyelim. Tüm gazetelerde, il ve ilçe gazetelerinin hepsinde Büyükşehir Belediyesi 29 Ekim'le ilgili ilanı var. Bu herhalde utanmışlar. Bayramda 29 Ekim'de Atatürk'ü unutmamışlar bu sefer. Atatürk portresiyle kullanılmış 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve konser var. Hakan Altun sahne alacak saat 19'da Seka Park'ta. Ama Kocaelispor atkısını kabul etmeyen bir kişinin olduğu da iddia ediliyor. Büyüdüm çay içerim. Ve Kocaeli Gazetesi'nin manşetiyle başlayalım. Tanju Ünal'ın köşe yazısı. Sayın Valim, kentimize hoş geldiniz. Şimdi nereden çıktı diyeceksiniz. Vali kararnamesi falan var. Hayır. Kemal Nehrozoğlu geliyor bu akşam Kayot'un davetçisi olarak. 24 Şubat 1992 ile 15 Nisan 1996 tarihleri arasında Kocaeli Valiliği yapmıştı. Efsane bir valiydi. Çok net söylüyorum. Kemal Nehrozoğlu gibi bir vali benim bildiğim kadarıyla bu kente gelmedi. Siz Sayın Valim, Sayın Kemal Nehrozoğlu, İzmit'e hoş geldiniz. 26 yıl önce ayrıldığınız kentimizde şeref konuğu olarak ağırlanmak ne güzel bir duygu. Bugün kısa adı KAYOT olan Kocaeli Yükseköğrenim Derneği'nin düzenlediği sezon açılışı Cumhuriyet Balosu etkinliğine katılacaksınız. Eski tanıdık ve dostlarınızla birlikte olacaksınız. İzmit Körfezi'nin havasını soluyacaksınız diyor Tanzer Ünal yazdığı köşe yazısının Sayın Valimiz kentimize hoş geldiniz başlığının altındaki girişte. Ve birinci sayfadan bu şekilde anons edilmiş. Pazarda fiyatlar cep yakıyor üst başlığıyla emekli maaşımız hangisine yetecek şeklinde bir manşet var. Perşembe pazarında alışveriş yapan vatandaşlar fiyatların pahalı olmasına şikayetçi oldu. Emekliler ise emekli maaşlarını geçinememekten yakındı şeklinde bir haber var. Perşembe pazarında fiyatlar el yakıyor. Peki nedir fiyatlar? Şöyle bir bakalım. Fiyatlar da verilmiş. Domates 15 lira, biber 17 lira, fasulye 20 lira, ıspanak 20 lira, üzüm 15 lira, pırasa 15 lira, patlıcan 15 lira, muz 20 TL. Evet, böyle bir fiyat dizaynı var değerli izleyiciler. Dünkü Perşembe pazarından yapılan alıntıda. Sendikalardan grev çağrısı şeklinde bir açıklama var. Oto galericiyi vuran tutuklandı şeklinde bir dünkü yapılan o saldırıyla ilgili bir haber. Ama sendikalardan, sağlık sendikalarından, eğitim sendikalarından özür diliyorum yaptığı çağrı gazetede hemen manşetin altında yer almış.
Bakıyoruz başka. Fehmi Güneş 5. kattan düşerek öldü. Allah rahmet eylesin diyelim. Balaban Mahallesi köy olmak istiyor şeklinde bir bölüm var. Böyle bir başvuruda bulunmuşlar diye altını çizelim değerli izleyiciler. Evet. İlk gazetemizi bu şekilde noktaladığımızı söyleyelim. Geçelim ikinci gazetemize. Yani diğer bir gazetede bakalım bugün nasıl bir birinci sayfa şekillenmiş. Yani o diğer gazete dediğimiz Saldız Grubun ikinci gazetesi, Adem Turgut'un yönettiği Özgür Kocaeli Gazetesi. AKP Kocaeli 3000 kişiyle Ankara'ya çıkarma yapıyor. Üst başlığıyla Türkiye Yüzyılı vizyonu açıklanıyor. Bakın Cumhurbaşkanı mı açıklıyor bunu? AKP Genel Başkanı mı açıklıyor? AKP'den gelen davet olduğuna göre AKP açıklıyor bunu. Yani AKP'nin yüzyıl projesi bu. Türkiye Cumhuriyeti'nin daha evvel böyle bir projeyi ikinci yüzyıl adı altında Cumhuriyet Halk Partisi açıklamıştı. Bunu AKP açıklıyor. Cumhurbaşkanlığı değil diye altını çizelim. Konuyu kavram karıştırması, yani partili Cumhurbaşkanı'nın olduğu bir kavram karışmasıyla karşı karşıyayız. Bunu AKP açıklıyor. Cumhurbaşkanlığı değil diye altını bir kez daha çizmek istiyorum. Vergi Dairesi Büyükşehir'in boşaltılan, hasarlı olduğu için boşaltılan Kocaeli Vergi Dairesi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Büyükşehir burayı park, otopark yapacak diye altını çizelim. Dip çamuru ihalesi bugün şeklinde bir haber var. Büyük bayramın kutlamaları başlıyor şeklinde bir haber var. Hızlı değil güvenli teslimat önemi anlatıldı üst başlığıyla moto kuryeler eğitimde şeklinde yapılan önemli bir çalışma değerli izleyiciler. Gebze bugün il olabilir diyor Adem Turgut köşe yazısının başlığında. İlginç. Yüzyıl açıklamasında yeni iller mi açıklanacak diye altını çizelim. Ve devam edelim. Yani o kadar çok kavram kargaşası var ki. Demokrat Kocaeli Gazetesi'ne geldik. Bakalım Demokrat Kocaeli Gazetesi'nde Mevlüt Soysal'ın yönettiği gazetenin manşetinde ne var? Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin 100 yılını bugün anlatacak. AKP'nin 100 yılla ilgili açıklamasını yapacak demek daha doğru. Bir daha söylüyorum. AKP'nin bu Cumhurbaşkanı'nın yaptığı bir açıklama değil. 3000 kişiyle tarihe tanıklık şeklinde bir manşet var. Fazla üzerinde gidip konuşmaya gerek yok. Atatürk'ün hedefine emin adımlarla diyor Vali Settar Yavuz'un yaptığı açıklama. 5. kattan düşerek öldü. Gölcük'teki bir olayı bahsediyor. Barlar sokağa taşınmalı mıdır diyor Mevlüt Soysal. Yerini bulun taşınsın, hiç problem değil. İnşaat yapamazsın demek ne demek diyor Ali Gündoğdu köşe yazısının başlığında. Geçtik. Demokrat Kocaeli Gazetesi'nde bu şekilde noktaladıktan sonra geldik Sadun Çetin'in yönettiği Çağdaş Kocaeli Gazetesi'ne. Emniyetten yeni proje etiketiyle hızlı değil güvenle gelsin diyor motokuryelerle ilgili bir çalışmanın getirdiği durum. İzmit Körfezi'nin kaderi bu ihale değiştirecek şeklinde dip çamuru ile ilgili bir durum var. Müsilajı da temizliyorduk falandı filandı, hepsi hikaye. Çağdaş Yaşamı destekleme nedeninden Cumhuriyet Konseri şeklinde bir haber var. Bir inşaat firmasının yaptığı bir açıklama verilmiş gazetede, onu da geçtik.
Bu arada Saral'ın da 4 gazetede ilanı olduğunu söyleyelim aşağıda Kuşak'ta. Derya Çavdar'ın ziyaretinden notlar. Sadun Çetin'in köşe yazısının başlığı. Ali Sağlık'a sevgi seli diyor Nurettin Kolaylı köşe yazısının başında. Sinan Saral'dan bahsediyoruz değerli izleyiciler. Aynı Büyükşehir Belediyesi gibi aşağı Kuşak'ta da 4 gazetede ilanı var. Devam ediyoruz. Cumhuriyet'le olan ilgili ilanı. Geldik diğer bir gazeteye, Mavi Kocaeli Gazetesi'ne. İzmit Körfezi kahverengiye döndü şeklinde bir manşet atmış bugün gazete. Dünya Bilek Güreşi Şampiyonası'nda Kağıtspor rüzgarı esti şeklinde bir başka haber var değerli izleyiciler. Tüm sendikalar birleşti, greve çağrı yaptı diyor eğitimle ilgili bir durum, eğitim sendikaları. Otokuryelere hızlı değil güvenli teslimat eğitim verildi şeklinde bir haber var. Sinan Saral'ın bu gazetede reklamı yok. Bakıyoruz. Delovası'ndan hayvanlar için çok insansı adım diyor Caner Pesen köşe yazısının başında. Profesör Doktor Gazi Uçkun. Independence Day. Independence Day şeklinde başlıklı bir köşe. TOGG, Ömür Kavrar'ın köşe yazısının başlığı, yani yerli milli otomobil. Ama motoru farklı, şasisi farklı, belki şasisini biz yaptık herhalde, bataryası farklı bir otomobilden bahsediyoruz. Devam edelim. Neyle? Bizim Yaka gazetesiyle. Bizim Yaka Haldız Grubu'nun ikinci gazetesi. İzmit Belediyesi, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaptan Hürriyet ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni kötülemek için çıkan sözde gazeteci, sözde köşe yazarı Galip Ataman'ın yönettiği gazete. Bunda da Sinan Saral'ın reklamı yok. Demek ki kale almamışlar iki gazeteyi. Sadece 4 gazeteyi kale almışlar. Kodlama Atölyesi Kodeli lansmanı için üst başlığıyla Milli Eğitim Bakanı Kocaeli'ye geliyor. Galip Ataman'ın köşe yazısının başlığı. Gelsin. Kocaeli'ye <laughs> ilk defa gelmiyor ki bakan. Yani bu kadar çok kendi egosuyla manşet atabilen veya manşet attıran bir adamdan bahsediyoruz. Bu adam gazeteci. Ben sonra sözde gazeteci dediğim zaman kızıyorlar bana. Türk bayraksız ev kalmayacak şeklinde bir haber var. Sağlık ocağı dahi açamadıkları için bunu hayal edemiyorlar diyor. Bir partinin il başkanı. Bir partinin hangi partinin olduğunu biliyorsunuz. Kocaelispor'da kongre tarihi değişmiş. 26 idi. 27 Kasım'a ikinci tarih 27 Kasım olmuş. 26 Kasım'da Kocaelispor'un maçı olduğu için. Evet, Altı İl Gazetesi'ni bu şekilde noktaladık. Geldik nereye? İlçe gazetelerine. Derince Ekspres. Onda da Büyükşehir'in ilanı var. Başkan Aygün'den Türkiye yüzyılı vurgusu şeklinde bir açıklama var. Geçtik. Cumhurbaşkanı, Genel Başkanınız yapacak. Genel Başkanınız yapsın, ondan sonra konuşun onun üzerine ya. Gölcük postasına bakalım. Gölcük Haber'e bakalım, özür diliyorum. Bursa Kız Öğretmen Okulu'ndan mezun oldular. Üst başlığıyla bu dostluk yarım asırlık şeklinde bir açıklama var. Benim adım Cumhuriyet diyor Nurettin Şenemre köşe yazısının başlığında. Geçiyoruz Gölcük postasına. Kocaman önemli bir sınavdan geçeceğiz diyor. Gölcük Arama Kurtarma Derneği GESOTİM Başkanı Necmi Kocaman'dan bahsediyoruz.
İyi bir iletişim için Armağan Tekin'in köşe yazısının başlığı. Cumhuriyet var, şu var, bu var. Hala davranış bilimleriyle ilgili köşe yazısı yazmaya devam ediyorlar genel yayın yönetmenleri. Yeni haber. Kaçakçılara 6 ilde eş zamanlı operasyon şeklinde Gebze Yeni Haber'in manşeti. Geçiyoruz. Bunu da noktaladık. Geldik bir başka gazeteye. Gazete Gebze yine yok. Basın İlan Kurumu'nda benim aldığım saatte Mavi Marmara Gazetesi'ne. Recep Kaya'dan Şahin Kesen'e ziyaret şeklinde bir haber var. Bu uçak bilim merkezi olacak şeklinde bir haber de yine gazetenin birinci sayfasında manşet olmuş değerli izleyiciler. Oradan geçtik Gebze Yeni Gün'e. Çayırova'ya 17 dönüm bilim park geliyor şeklinde bir manşet atmış Yeni Gün gazetesi ve son gazetemiz bugünün Gebze Hürsöz, Çayırova Bilim Parkı cazibe merkezi haline gelecek şeklinde bir manşet okuyucusuyla buluşmuş. Evet. İlveşe gazetelerini noktaladık. Geçiyoruz internet portallarına. Kocaeli'de bazı internet portallarında bakalım hangi haberler var. Ses Kocaeli, Nikomedya Sanat Galerisi sanatseverlere kapılarını açıyor şeklinde bir girişi var haberin. Denge Kocaeli'den aldığım haber. Deniz kahverengiye döndü ama sorun yok. Her şey kontrol altında diye bir haber var. Bugün Kocaeli Koto Yönetim Kurulu görev dağılımı yaptı şeklinde bir haber kullanılmış. Barış Kocaeli'den aldığım haber. Kocaeli Barosu Başkanı Mehmet Gül 224 boş oyu önemsiyoruz şeklinde. Umarım değerlendirme yapar. Aynı Kocaeli Sanayi Odası gibi, aynı Kocaeli Ticaret Odası gibi. Bakayım sonuçlar çıkacak. Bağımsız Kocaeli, İzmit Belediyesi 3 aylık araç kirasına 11 milyon lira ödeyecek şeklinde bir haberi paylaşıyoruz. Sabahattin Aydın en azından küfür etmezler. Uğur Enç, Başkan mu içeceğiz şeklinde bir köşe yazısı. Çınar Kocaeli, eğitim sendikaları eyleme hazırlanıyor şeklinde bir haberi paylaştım. Ergun Demir'in köşe yazısının başlığı ise Barlar Sokağı için ortak akıl üretilmeli. Evet. Dünya Gazetesi ile yaygın medyaya geçmeden evvel bir yudum çay içelim. Bankalar güçlü, sistematik risk olasılığı sıfır. Bankalar güçlü, sistemik risk olasılığı sıfır şeklinde bir manşet var. Hürriyet Gazetesi artık hayal değil. 5 yıldızlı kış tarifesi şeklinde iki tane manşet sizlerle paylaştım. Sözcü Gazetesi. Sözcü sordu. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu hayat pahalılığını kabullendi üst başlığıyla. Enflasyonla mücadelede başarısızlık itirafı şeklinde bir manşetle çıkmış bugün. Bir başka manşet. Gerçek durum işte bu rakamlarda. Hani ekonomide işler tıkırındaydı sorusunu sorarak 1. Dış ticaret açığı Eylül'de %268 arttı. Dış ticaret açığından bahsediyoruz. 2. Kur korumalının faturası 155 milyar lira vergiye, yani senin benim ödediğim vergiye ve hazineye maliyeti 155 milyar lira. Ekonomi tıkırında. Hayal satmaya devam edelim.
Bir başka manşet. AKP'li Mahir Ünal'ın Cumhuriyet'e dil uzatmasının ardından Cumhuriyet konserlerine yasak geldi. Üst başlığıyla nedir bu Cumhuriyet nefreti? Edip Akbayram'ın Zonguldak Karadeniz'de Zonguldak Valiliği tarafından Bartın Amasra'daki 41 madencinin ölümünü göstererek Cumhuriyet konserini iptal etmek ne demek Sayın Valim diye soralım. Sabah gazetesi, sahte milyarderin film gibi tezgahı şeklinde bir manşet. Fazla kale alacak bir manşet değil. Bir Gün Gazetesi, her şeyleri yalan. Açlık sınırı 7500 liraya dayandı şeklinde bir manşette çıkmış. Cumhuriyet Gazetesi, AKP'nin Türkiye Yüzyılı gösterisi öncesi enflasyona çare bulundu. Üst başlığıyla yeni vizyon inşallah. İnşallah maşallahla bu işler olsaydı oho! Klinik araştırmalarda farkındalık yaratıp kültür varlıklarını koruyacak üst başlığıyla Diyanet iktidarı diye bir manşet var ve Atatürk'süz hutbe. Bugün Cuma. Cuma namazının olmazsa olmazı hutbedir. Ve hutbede yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk yok. Yine Cumhuriyet yok. Yine bu iki kavramı kale almayan bir hutbe hazırlamış Diyanet İşleri Başkanlığı ki Atatürk'ün kurduğu laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin olmazsa olmazı olarak değerlendirildiği Diyanet Başkanlığı'nın Atatürk'ü ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu yok sayması ne kadar doğru, ne kadar anlamlı, ne kadar hangi yöne doğru hizmet ettiğinin net bir göstergesi diye altını çizelim. Türkiye Gazetesi, eğitimde bir yılda büyük sıçrama. Milliyet Gazetesi, YÖK Başkanı Erol Özvar, yüksek öğreniminde yeni dönemi anlattı üst başlığıyla üniversiteye 3 kategori. Sadece gülüyorum. Akşam Gazetesi, 3 al 2 öde oynaklığı bitiyor. Korkusuz Gazetesi, Merkez Bankası dün 2022 enflasyon tahminini %65'e yükseltti üst başlığıyla <laughs> enflasyona zam geldi. Bu da güzel bir manşet olmuş. Bir başka manşet, Cumhuriyet coşkusundan kim rahatsız oldu üst başlığıyla baskı ve yasak halkı bezdirdi şeklinde bir manşet. Karar Gazetesi, enflasyon 84, öngörü 0. Böyle bir manşet var. Manşetin altında yine tutmadı. Merkez Bankası'nın enflasyon tahmininin tutmadığına yönelik bir değerlendirme ve tarihlerle rakamlarla verilmiş. Merkez Bankası 27 Ocak 2022'de yıl sonu enflasyonunu 23.2 olarak açıklamış. 28 Nisan 2022'de %42.8 olarak açıklamış. 28 Temmuz 2022'de 60.4 olarak açıklamış. 27 Ekim 2022'de ise 65.2 olarak açıklıyor. Yani 23.2'den 65.2'ye geliyoruz ve zamlı. Ki bu TÜİK'in kısıtlayarak açıkladığı enflasyon rakamları. Serbest piyasada bunun 3 katı şeklinde bir enflasyon olduğunu söyleyelim.
Türk'ün Gazetesi Türkiye Yüzyılı heyecanı şeklinde bir manşet. Yeni Çağ Gazetesi ya beraber olacak ya hiç olmayacak şeklinde bir manşet ki altılı masadan bahsediliyor. Milli Gazete meclisteki enflasyon %149 manşetine atmış. Posta Gazetesi'nde bitireceğiz. Hülya öldü, gereği düşünüldü manşeti var. Nedir bu konu? Hülya Şellavcı kendisini tehdit eden eşi Gaffar Yeğen için tedbir kararı aldırdı. 4 kez ihlal yaşandı. Zorlama hapsi kararı için mahkemeye başvurdu. Sonuç alamadı. Kadın öldürüldü. Mahkeme cinayetten 4 gün sonra zorlama hapis cezası verdi. Bu başvuruyu kabul etti. Hülya öldükten sonra gereğini düşünün, açıklama yapın veya karar verin. Kadın cinayetlerindeki hangi boyutta olduğumuzu, adalet kavramında hangi boyutta olduğumuzu çok net görüyoruz ve yaşıyoruz. Bunların ortadan kalkması, bunların bağımsız bir şekilde adalet ve mahkemede kararlar verilmesini istiyorsanız, bağımsız bir yargı, bağımsız bir adalet olgusu, bağımsız, özgür yaşanabilecek bir ortam istiyorsanız, 2023 seçimleri önünüze sandık geldiğinde vicdanınızın sesini dinleyerek gereğini yapın diye altını çizelim. Evet, yarın bu akşam Cumhuriyeti ilan edeceğiz efendiler sözü. Yarın Türkiye Cumhuriyeti'nin 99. kuruluş yıl dönümünün kutlamaları ve 100. yıla doğru geriye sayımın başlangıcı. Evet, bu coşkuyu kutlamaya devam edeceğiz. Yarın Kültür Tepesi'ndeki Atatürk Anıtı'nın önünde olacağız. Ondan sonraki gün içerisinde olan etkinliklerde olmaya çalışacağız. Akşam Merkez Bankası önünden yapılacak yürüyüş ve kent meydanındaki İzmit Belediyesi'nin düzenlediği konserde olmaya çalışacağız. Tüm bunları alt alta yan yana üst üste koyduğumuzda demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olarak kurulan ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk arkadaşları ve arkadaşları tarafından bize emanet edilen Türkiye Cumhuriyeti'ni kutlamaya, coşkuyla kutlamaya devam edeceğiz ve sonsuza dek yaşatmayı sürdüreceğiz diye altını çizelim. Yarın ve pazar günü dinleneceğiz. Pazar günü yeni bir haftaya başlarken Ekim ayının son gününde karşınızda olmak umudu ve dileğiyle bu süreç içerisinde kendinize çok iyi bakın. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu bir kez daha kutladığımın altını çiziyorum.